<laughs> İşte ben yapamıyorum ya. Bu videoda bir gün içinde, sıradan bir günüm içinde neler yapıyorum onu göstereceğim. Geçenlerde Uber'le çalışırken çok garip bir şey oldu. Sipariş geldi. Kızın biri bindi arabaya, böyle çok tatlı çıtı pıtı bir kız. Ağlıyor. Böyle hüngür hüngür ağlıyor. Ben de nezaketen sordum peçete ya da su falan ister misin diye. Ev arkadaşıyla bir kız kıza gece yap yapalım demişler. İşte şarap, yemek falan hazırlamışlar. Sonra tartışma martışma çıkmış böyle yok yere. Kız buna saldırmış. Villada milada ne bulduysa vurmuş. Kırmış üstüne. Bu da işte telefon şey çantasını, telefonunu, hiçbir şeyini almadan kaçmış evden. Birinden de bulup Uber siparişi vermiş nakit. Yani elinde de yirmi zloty var, artık ondan mı aldı bilmiyorum. Kabul etmedim zaten o parayı da. Dedim lazım olur falan. Polise götürdüm. Polise sipariş vermişti. Polise de dedi ki benle gelir misin dedi. Ben hani hiç daha önce polise gitmedim, korkuyorum dedi. Polis de baktı, kızla ilgilenmedi. Ta şeyin arkasından konuştu falan. Çok garip geldi ya bana. Bizim Türkiye'de böyle olmazdı herhalde. Kız ufacık bir alkol aldığı için, sarhoş da değildi yani. Şarap aldı içtiği için bir kadeh mi neyse. İlgilenmediler. Sonra beni artık eve götürür müsün rica etsem dedi. Yüzü biraz kötüydü. Yaralanmıştı. Boynu bir de sırtında yara vardı. Ondan sonra da beni aradı daha sonra. İyiyim dedi, hallettim falan. Yeni telefon almış kendine. Daha önce bahsetmiştim, anlatmak istedim. Uber'de başıma çok garip şeyler geliyor aslında ama telefonla çalıştığım için video çekemiyorum. Yani ne kendimi çekebiliyorum ne yolu çekebiliyorum o sırada. Zaten telefonu da mahvettim. Her şeyi bununla yapıyorum. Benim videolarımın hepsi mesela şu şimdiye kadar e, böyle kolumla <laughs> çektiğim videolar. Daha şey bile yok. Tripod var da bir tane, bir boka yaramıyor. Neyse, bugüne başlayalım. Benim günüm çok yoğun geçiyor genelde. O yüzden genelde soruyorlar hani bir yıldır yalnızsın, çalışıyorsun, geçiyorsun falan, nasıl hiç sıkılmıyorsun, nasıl hiç darlanmıyorsun diye. Göstereceğim neden darlanmadığımı. Dün gece edit yaptım. YouTube videosu editi yaptım. Şimdi ben bir duş alayım. Ondan sonra ders, yani derste de vlog çekemem ama hani gösteririm ne yaptım, ne ettim, ne ettiğimi. Ondan sonra gün boyunca vlogu gösteririz. Göle falan gideceğim, işe çıkacağım falan. Onların hepsini gösteririm size.
Aslında bu yapıt biraz daha ileri seviyeli eğitimimizin konusu olabilir. Fakat son zamanlarda çıkması ve
Şimdi ders çalışmayı bitiriyorum. Saat on iki buçuk oldu. dokuzda uyanmıştım. Yaklaşık üç saat çalıştım.
İşe çıkacağım, taksiye çıkacağım. Şimdi bir iki buçuk üç saat kadar araba süreceğim. Tekrar dönerken veya göle gittiğimde açarım videoyu. Henüz daha kış ayındayız. Polonya'da Mart sonuna kadar hava sıfırlara yakın oluyor. Birazcık gezmeye geldim, hava almaya geldim bizim göle. Burası bizim büyük göl. Eski videolardan yazınki halini biliyorsunuzdur. Belki gösterdim çünkü. Şu kumsallarda, bu kumsal böyle boylu boyuna gidiyor. Şu tarafta da büyük kumsallar. Bayağı keyifli oluyor. Burayı ilk gördüğümde bayağı lüks şey gelmişti. Modern bir yer gelmişti gözüme. Yani sahil kasabalarında hep büyümüş biri olarak çok hoşuma gitmişti ona rağmen. Göl de tatlı oluyor tabii. Yüzmesi çok güzel değil ama takılması, burada vakit geçirmesi çok güzel. Burada ve onların arkasında bir sürü konteyner var. Yazın burası daha da kalabalık oluyor. Bir sürü şey var. Çeşit çeşit. Kebabı da var, hamburgercisi de var, patatescisi, dondurmacısı, kahvecisi. Çok tatlı oluyor. Hem gençler, hem orta yaşlılar, hem yaşlılar, herkes burada oluyor yani. Şunlar da oteller. Buranın lüks mekanları. Öyle biraz yürümeye geldim buraya. Burası da bizim gün batırdığımız yer aslında. Buradan sonra yine odaya gidip birazcık yazılım falan çalışacağım. Saçlarım da çok uzadı. Bir saç kestireyim diyorum artık. Şimdi havalar bir aya falan ısınır. Erasmuslular, herkes yani gelip burada bir sürü basket sahası falan var. Orada top, voleybol, basketbol falan oynuyoruz. Belki ben yine katılırım çünkü buddy olarak hala S N'nin içindeyim. Birkaç partiye falan gittim ama sonra iş güçten çok katılamadım. Vakit bulursam veya canım isterse giderim. Daha bahar yeni geliyor buraya çünkü. Gördüğünüz gibi benim arabayı da Polisyanın yanına koydum. Böyle bir araba. Bu arada biraz Uber'den de bahsedeyim. Merak edenler oluyor. Belki ayrı video çekmem. Belki çekerim tam olarak. Ee, Uber'le şu arabayı gördüğünüz araba iki bin on altı model Skoda. Ee, bir motorlu, gazlı. Hiç yakmıyor neredeyse. Otomatik olmadığı için ve debriyajı çok sert olduğu için artık sol dizim ve sol ayağım perti çıktı yani bir senedir. Bu arabanın kirası beş yüz elli zloty. Aşağı yukarı böyle Olsztyn gibi küçük şehirlerde kazancım, kazancımız. Bonusum falan yoksa yani bonus falan bayağıdır vermiyorlar bana ehliyet konusu yüzünden. Saatlik otuz zloty'ye falan düşüyor. Normalde bu büyük şehirlerde, hatta burada bile yazın normalde saatliğim en az kırk beş zloty falandı. Hafta sonları yetmiş seksen zloty'ye çıkıyordu. Şu anda gö-, yani anlayabileceğiniz gibi üçte bire düşmüş durumda. Şimdi bir eve gideyim. Burası benim evime zaten üç dakika uzaklıkta. Bir şeyler atıştırayım, biraz ders çalışayım. Gençler bu arada Polonya ile ilgili sorularınızı Instagram'dan falan soruyorlar bazen ama fark etmiyorum. Kişisel hesabım Instagram, e, YouTube'a dahil olmadığı için diğer hesabı çok görmüyorum mesajları. YouTube'a lan sesi çok fazla. Eğer sorularınızı falan YouTube'da yorum olarak sorarsanız daha iyi cevaplarım. Çünkü Instagram'da istekler kısmına düşüyor, çok görmüyorum. Yine eve geldik.
Lan bu Polonya'nın da havası hiç tahmin edilmiyor. Şimdi akşamüstü olmak üzere belediyeye geldim. Bir işim vardı, belge teslimi. üç saat önce gördüğünüz güzelim hava şu anda sırılsıklam oldum ya bugün gelirken falan. Bu arada Old Town olmasa da Old Town gibi bir yerdeyim. Burası göçmenlerin ol-, şey işlerini yaptığı ofis. Burada böyle tatlı binalar falan var, kilise var. Polonya'da harbiden oturum kartı almak çile. Yani küçücük şehirde yaşıyorum. Bu küçücük şehirde bile o kadar çok uğraştım ki inanılmaz bir şey. Türkiye'de yaşayan diğer gençler gibi Avrupa merakım artık çok kabarık değil. Çünkü hevesimi bir nebze olsa aldım yani. iki sene oldu nere-, neredeyse. O yüzden sonuçlansın istiyorum. Önüme de bakamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum yani adam akıllı. Buraları mesela Olsztyn'e gelenler buraları hiç bilmezler. Böyle çok yürümeyen insanlarsa. Şimdi birazcık çalışacağım. Ee, sabah çalışmıştım. Ananı s- Daha sonra eve gidip, e, kodlama yapacağım. Yine devam edeceğim. Yani çok günlük vlog hareketli geçmiyor. Evet ama bu aralar benim de çok şey değil zaten. Hareketli değil. Şimdi kendime akşam yemeği hazırlıyorum. Aslında bir şeyler atıştırmıştım ama şu şekilde döneri bekliyoruz. Paketi de şöyle bir şey. Şu anda yarısını kullandım. Bunun içinde üç yüz gramlık bir döner var. Et döner. on iki zloty'ye aldım yani üç euro gibi bir şey ödüyor. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi bunu saracağım. Düzgün bir şekilde becerebilirsem gömeceğim. Evet. Sene başında ilk videolarımı çektiğim restoran. Şimdi bugün sıradan bir gün olacak dedim ama bir Erasmus buluşması varmış. Ee, grupta çok sonradan fark ettim. Ona bir katılayım dedim. Kahve içme sadece. Genelde böyle buluşmalardan sonra işte kulübe, bara falan gidilip o geceyi bitiriyorsun yani ama benim çok öyle bir niyetim yok şu anda. Bir kahve içeceğim. Birazcık da Olsztyn'de takılmayı özledim. Öyle bakalım. Şimdi ortamdaki, e, galiba gelen kişilerle pek tanışmadım daha önceden. Çoğunluğu da Polonyalı görünüyor ama eğer kaynaşırsak açarım video ama hemen olacağını sanmıyorum. Genelde burada, e, kafeler falan da dolu oluyor ama sokakta insanlar çok yürümüyor havalar soğuk ısı-, ısınmadığı sürece. Ama mekanlar her zaman dolu aslında. Evet, gördüğünüz gibi. Old Town böyle. Oradan girmeli, buradan çıkmalı. Küçük ama tatlı bir yer. Çok garip şeyler öğrendim. Özellikle Çinli çocuktan çok fazla garip şey öğrendim. Çin ve Hong Kong'la ilgili. Belki onları anlatırım. Ama şu an artık günün sonuna geldik. Markete geldim. Burada gördüğünüz gibi kahve alıyorum. Şu, şunu da çok seviyorum bu arada. Neyse, bununla ilgilenmezsiniz zaten. Aldım. Burada abur cuburlar var. Yani market fiyatları falan çekmeyeceğim dedim. Çekmem. Ama burada belki başlığa koymak için yalandan. İtalyan ıvır zıvırları çok fazla meşhur. Sosu, mosu her şey İtalyan markasından çok var.
Gördüğünüz gibi peynirler burada. Şunlardan alıp genelde makarnaya atıyorum. Çok güzel oluyor. Türkiye'de böyle alışkanlıklarım çok yoktu. Bunlara burada alıştım. Daha güzel oluyor tabii ki de. Bizim sevdiğimiz beyaz peynirler böyle paket halinde satılıyor. Hiç hoş değil yani bunu kesmesi, saklaması. Garip birazcık. Ee, yumurta alacağım. Abur cubur alışkanlığım hiç yok. Bakın yumurtaların fiyatları iki art iki alana bir bedava muhabbeti var. Onlusu on zloty. Market videosu da olmayacak yani, öyle yalandan şey yaptım. Onunla hep savaştım. Gençler, videoyu bitirmek için burada ışığın altında açtım kendimi. Kendimi açtım. Çok aktif bir gün oldu aslında. Bir tık fazla şey oldu. Evde daha az vakit geçirdim. Yapmadığım şeyler var. Şu anda da onu, onları yapacağım işte. Birkaç kodlama modlama. İlk günlük video denemesiydi. Hoşçakalın.